Tahliye edilmesi için hakim ve savcılara rüşvet verildiği haberleriyle gündeme gelen rapçi Lvbel C5 bu kez dudak uçuklatan harcamasıyla dikkat çekti. Gerçek adı Süleyman Burak Bodur olan ünlü rapçi tam 50 milyon lira değerinde lüks bir otomobil satın aldı. Lüks aracıyla poz veren Lvbel C5'in yeni yatırımı sosyal medyada gündem oldu, hayranları ve eleştirmenler arasında yoğun tartışmalara neden oldu. Lvbel C5 kısa sürede geniş bir dinleyici kitlesine ulaşarak adını duyurmayı başardı. Ancak yükselişiyle birlikte tartışmalar da gündeme gelmeye devam ediyor. En son Mustafa Sandal'la girdiği polemik büyük ses getirmişti. Sandal'ın müzikal eleştirilerine karşılık Lvbel C5, onun böyle bir efekt yakalaması çok zor. Premium üyesi ise açsın Spotify'ı dinleyenlere baksın. Yoksa ben verebilirim ama ona şarkı vermem sözleriyle yanıt vermişti. Hatırlanacağı üzere Lvbel C5 geçtiğimiz aylarda uyuşturucuya özendirme suçlamasıyla 5 ila 10 yıl hapis sistemiyle yargılanmış, kısa süreli cezaevi sürecinin ardından tahliye edilmişti. Ancak tahliyesi sonrası da başka bir iddiayla yeniden gündeme geldi. Gazeteci Timur Soykan, rapçinin tahliyesi için yargı mensuplarına rüşvet teklif edildiği yönünde iddiaların yer aldığı bir soruşturma dosyasını kamuoyuyla paylaşmıştı. Bu gelişme Lvbel C5'in hukuk sürecine gölge düşürmüş ve kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştı. 50 milyon liralık araç satın alımı ise rapçinin servetine dair tartışmaları da beraberinde getirdi.